Örtülüce, Çanakkale, Biga. iki bin seksen metrekare kullanım alanı. Tek tapu, müstakil parsel. Kadastro yoluna cepheli. Su altyapısı hazır ve kullanıma açıktır. Denize beş kilometre yakınlıkta. Yerleşim yerine üç kilometre mesafede. Biga yirmi beş kilometre uzaklıkta. O S B Sanayi Bölgesi'ne dört kilometre civarındadır. Hobi bahçesi kullanımı için elverişlidir. Yılın her döneminde ulaşım kolaylıkla sağlanmaktadır. Değerli müşterilerimiz, daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.